Kocaali Melen Gayrimenkul'den herkese merhaba. Bugün sizlere Kocaali plajında tripleks müstakil yüzme havuzlu bir villanın tanıtımını yapacağız. Evimiz plaja 300 metre gibi bir mesafe içerisinde. Aynı zamanda otobüs terminaline, hastaneye, restoranlara, kafeteryalara da her birine yürüme mesafesinde. Plajın merkezinde diyebiliriz bu ev için. Evimizin arsa payı 150 metrekare. Aslında burası ikiz villa yapılmış fakat her birinin girişleri birbirinden bağımsız. Bu evimiz köşe parselde. Bir tanesinin cadde cephesi neredeyse 20 metre civarında. Evet. Diğeri de 10 metrelik bir sokağa bakmakta. Evimiz söylediğim gibi hem müstakil hem yüzme havuzlu. İki banyosu var. Bir tanesi ebeveyn odasında. Villamızın etrafında da kendisi gibi birçok tripleks evler var. Bölge yazlık bir bölge olduğu için etrafı da benzer yazlık villalarla doludur. Evi sahibi Tuğrul Bey'le beraber gezeceğiz. Şimdi vakit kaybetmeden biraz da bahçeye bakalım. Villanın arsası 150 metrekare. Şöyle gösterelim.
Toplamda 310 metre.
Toplamda
310 metre arası.
310 metrekare arsanın üzerine ikiz villa yapıldığı için villaları da biraz önce söylemiştim. Evet, bu duvarlarla bölünmüş. Her birinin müstakil girişi var. Birbiriyle bağımsızlar tamamen. Şöyle şuradan da.
9'a 4, 32 metre havuz var.
Havuzun alanı da 32 metrekare. 9 metreye 4 metre.
1.60 derin. Evet.
1.60'da derinliğe sahip bir havuz. Bir de burayı gece görmek lazım. Çok güzel bir ışıklandırmaya sahip. Bu evin bahçesinde isterseniz o kapının açık olduğu kısımlar kırılıp içeriye otopark alanında yapılabilir. Bu tabii kişiye kalmış bir şey. Yoksa çok geniş bir kaldırıma sahip. Dediğim gibi 20 metreden fazla bir yolu var. Şöyle yolu bir daha göstereyim. Evet, otopark alanlarındaki arabaları görüyorsunuz. Buraya rahatlıkla park etmişler. Bu caddenin genişliği 20 metreden daha fazla. Evet, evin içine bir bakalım.
Salon ve mutfak 45 metre. 45 metrekare. Şöyle mutfağı da gösterecek olursam. Diğer evlerimizi, videolarımızı izleyenler bilirler. Genelde açık mutfak yapılıyor ama Tuğrul Bey çok güzel yapmış. Bir bar gibi olmuş burası.
Evet, mini Amerikan.
Aynı zamanda bu tezgah.
5 kişi rahatlıkla yemek yiyebilir.
Evet, burada hem masa olarak da kullanılabilir, bar olarak da kullanılabilir. Gayet güzel olmuş. Kalorifer petekleri burada gözükmüyor. Yerden ısıtmalı.
Yerden ısıtma.
Evet, aynı zamanda yerden ısıtmalı.
Her katta ayrı alan var.
Tavanları da şöyle göstermem gerekirse. Önemli bir özelliklerden bir tanesi de ses geçirmez boru,
Çift duvar, ses geçirmez, sessiz borular.
sessiz boru sistemi var. Bu kıvrık kıvrık gidermiş ki ses yapmasın diye.
Boru sistemi. Sifon sistemi, o sifon sesi bile duyulmaz.
Evet, sifon sesini duymadan.
Ara duvarlar çift duvar, ses yalıtımı için.
İki evin en önemli özelliklerden bir tanesi de iki evin de çift duvarı var. Yani çift tuğlayla örülmüş. Bu iki ev arasında toplam 4 tane tuğla var demektir. Bir de arasında strafor var. Yani ses yalıtımına çok önem gösterilmiş.
Evet, 4 mm sifon. Burada göründüğü kadar diyafon sistemi var.
Şuradan tekrar şöyle bahçeyi gösterirsek, balkonu, pardon, hem bahçeyi hem havuzu da göstermek gerekirse. Evet. Direkt salonunuz banyonuza açılıyor. Üst katlara bir bakalım. Şöyle mutfağı tekrar gösterip.
Diyafon sistemi, kameralar.
Evet, ilk defa gördüğümüz bahçeli bir evde diyafon sistemi de konulmuş. Burada siz şimdi,
Konuşmalı kapılar.
evet, burayı böyle çıplak görüyoruz duvarı ama hani baktığımız zaman görürüz dersiniz.
O konu.
Fakat yandaki gibi şöyle bir separatör görevi gören bir çit örerseniz eğer, o zaman sokaktaki insanların hiçbirini göremeyeceksiniz. Bu da havuz başında da size bir mahremiyet alanı katacaktır aynı zamanda. Evet. Standart merdiven altlarında evet, bir lavabo. Evet. Şimdi üst kata bakalım. Üst katımızda, birinci katımızda 3 oda var. Bu alan oldukça geniş tutulmuş. Diğer evlerde bu kadar geniş bir hol bulunmuyordu. Çok güzel yapılmış. Oldukça geniş tutulmuş. Burada birinci odamız var. Ben 4 oda demiştim. Düzeltiyorum, özür dilerim. 3 oda. Evet. Birinci odamız oldukça ideal ölçülerde. İkinci odamız. Aynı zamanda bütün odalarda televizyon ünitesi için alan bırakılmış. Banyomuz diğer evlere nazaran oldukça geniş bırakılmış bir banyo.
Çatı katı her zamanki gibi en geniş odalardan bir tanesi. Burada da ebeveyn banyosu bulunmakta.
İki odayı bir odaya çektik.
Normalde iki odaymış ama tek odaya çevirmişler. İki oda da olabilir burada. Evet, oldukça geniş tutulmuş. Küçük bir mutfak tezgahı da konulmuş. Çok da işe yarıyor. Buradan evet, birinci havuz ve diğer evin havuzu aynı özelliklerde, aynı, sadece havuzların şekli değişik. Buradan kısmen bir deniz manzarası var. Ben çıplak gözle böyle görüyorum. Evet. Yani en azından deniz dalgalı mı değil mi burada görebiliyoruz. Şöyle bir de terasa bakmak gerekirse bir de banyoyu gösterelim önce. Yine oldukça geniş tutulmuş bir banyo. Çatı katında daha dar olurdu. Burası çok ferah. Evet, son olarak şöyle balkona ve etrafa bakarsak caddenin genişliğini daha iyi izah etmiş oluyorum. Köşe parselde bulunan 150 metrekare, 155 metrekare arsanın içerisinde yüzme havuzlu 3 oda, 2 banyolu, biri ebeveyn banyosunda bulunan tripleks bir villayı gezdik. Umarım beğenmişsinizdir. Başka videolarda, başka evlerde görüşmek ümidiyle sağlıcakla kalın.